Değerli dinleyenler, Abhazca derslerimizin ilk etabına başlıyoruz. Bu etap Abhaz dilinin gramerine ayrıldı. Abhaz alfabesinin temelinde Kril alfabesi grafiği yatmaktadır. Alfabe altmış dört sesten oluşur. Onlardan altmış ikisi ses sayılır. Öteki ikisi ise işaret olarak geçer. Dudak yuvarlatan bazı seslerin oluşmasını sağlar. Diğeri ise yumuşatma işareti olarak kullanılır. Abhaz alfabesinin telaffuzundaki özellik bütün sessiz seslerin I sesiyle telaffuz edilmesidir. Abhaz alfabesine özel bütün seslerimizi derslerimizde ayrıntılı olarak işleyeceğiz. Ama öncesinde Türkçe seslerle ortak olanları şöyle kısaca gözden geçirip sonrasında Abhazca'ya has seslerimizi öğrenmeye geçelim.
A, B, V, G,
A, B, V, G, yumuşak G, D, E, J, Z, I, K, L, M, N, O,
Ğ, D, E, J, Z, I, K, L, M, N, O, P,
P, S, T,
S, T, U, H,
U, H, Ş, I, C, R.
Ş, I, C, R.
Şimdi I sesinden kelimelerimizi söyleyeceğim. Siz de dikkatli olun, dinleyin ve tekrarlayın.
Akı,
Bir,
akı, ахы,
baş,
ахы, асы.
kar. Şimdi benim söylediğim kelimeleri önce dikkatle dinleyip sonra benimle tekrarlayın.
Сара, сара, уара,
Ben, sen erkeğe,
уара, бара,
sen bayana,
бара, лара,
o bayana,
лара, иара,
o erkeğe,
иара, дара,
onlar,
дара, ан,
anne,
ан, аб, аб, анду,
baba, babaanne veya anneanne,
анду, абду, абду, ааи, ааи, амра, амра, амза, амза, анбан,
dede, evet, güneş, ay, harf,
анбан, абзиа,
iyi,
абзиа, дарбан, дарбан, иарбан, иарбан, Аӷба.
kim, ne, Gemi,
Аӷба. Ақьаад.
kağıt,
Ақьаад. Аԥа.
oğul,
Аԥа. Аҭаҭын.
tütün,
Аҭаҭын. Ача.
ekmek,
Ача. Аҳа.
armut,
Аҳа. Аџьма.
keçi,
Аџьма. Ақыҭа.
köy,
Шьыжьбзиа.
günaydın,
Шьыжьбзиа. Бзиара убааит.
iyilik gör erkeğe,
Бзиара убааит. Бзиара ббааит.
iyilik gör bayana.
Бзиара ббааит.
Abhazlarda selam verene cevap olarak söylenir. Şimdi öğrendiğimiz kelimeleri kullanarak cümle kuracağız. Dinleyin ve tekrarlayın.
Сара сгылоит.
Ben kalkıyorum.
Сара сгылоит. Уара угылоит.
Sen kalkıyorsun erkeğe.
Уара угылоит. Бара бгылоит.
Sen kalkıyorsun bayana.
Бара бгылоит. Иара дгылоит.
O kalkıyor erkeğe.
Иара дгылоит. Лара дгылоит.
O kalkıyor bayana.
Лара дгылоит. Аслан, уара угыл.
Aslan sen kalk.
Аслан, уара угыл. Амра, бара бгыл.
Amra sen kalk.
Амра, бара бгыл. Сара аимаа сымоуп.
Benim ayakkabım var.
Сара аимаа сымоуп. Амш бзиан.
Hava güzeldi.
Амш бзиан. Ала дууп.
Köpek büyük.
Ала дууп.
Diyalogları dinleyin ve tekrarlayın.
Ари дарбан?
Bu kim?
Ари дарбан? Ари Селма лоуп.
Bu Selma.
Ари Селма лоуп. Ари дарбан?
Bu kim?
Ари дарбан? Ари Али иоуп.
Bu Ali.
Ари Али иоуп. Шьыжьбзиа, Селма.
Günaydın Selma.
Шьыжьбзиа, Селма. Бзиара убааит, Али.
Günaydın Ali.
Бзиара убааит, Али.
Böylece bu derste ortak seslerden oluşan kelimelerin bir kısmını öğrendik. Bundan sonraki derslerimizde diğer seslere geçiyoruz. Lütfen kelimeleri iyice ezberleyin ve devamlı olarak tekrar. Abhazca'ya has sesleri öğrenmeye başlıyoruz. Şimdi öğreneceğimiz sesler P ve P. Dinliyoruz ve tekrarlıyoruz.
П, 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 П.
Şimdi bu seslerin hecelerde nasıl telaffuz edildiğine dikkat edelim.
Па, па, па.
Па, Па, Па. П, П, П. П, П, П.
İçinde P geçen kelimeleri dikkatle dinliyoruz ve tekrarlıyoruz.
Аԥа.
Oğul.
Аԥа. Аԥара.
Para.
Аԥара. Аԥара.
Atlamak.
Аԥара. Аԥсабара.
Doğa.
Аԥсабара. Аԥсуа.
Abhaz.
Аԥсуа. Аԥсны.
Abhazya.
Аԥсны. Ахылԥа.
Şapka.
Ахылԥа. Хԥа.
Üç.
Хԥа. Ааԥын.
İlkbahar.
Ааԥын. Аԥхын.
Yaz.
Аԥхын. Аԥра.
Yelken.
Аԥра.
Şimdi de içinde P sesinin geçtiği kelimeleri dinliyoruz ve tekrarlıyoruz.
Апа.
İnce.
Апа. Апырпыл.
Biber.
Апырпыл. Анапы.
El.
Анапы. Ампыл.
Top.
Ампыл. Исымоуп.
Bende var.
Исымоуп. Сгылоуп.
Dikiliyorum.
Сгылоуп.
Öğrendiğimiz kelimeleri kullanarak kelime grupları kuralım. Dinleyin ve tekrarlayın.
Сара сԥа.
Benim oğlum.
Сара сԥа. Уара уԥа.
Senin oğlun erkek için.
Уара уԥа. Бара бԥа.
Senin oğlun bayan için.
Бара бԥа. Иара иԥа.
Onun oğlu erkek için.
Иара иԥа. Лара лԥа.
Onun oğlu bayan için.
Лара лԥа. Дара рԥа.
Onların oğlu.
Дара рԥа.
Şimdi öğrendiğimiz kelimeleri kullanarak cümle kuracağız. Dikkatle dinleyin ve tekrarlayın.
Сара сыԥоит.
Ben atlıyorum.
Сара сыԥоит. Уара аԥара умоуп.
Senin paran var.
Уара аԥара умоуп. Ицеит аԥхынра.
Yaz geçti.
Ицеит аԥхынра. Иааит ҭагалан.
Sonbahar geldi.
Иааит ҭагалан. Сара саԥсыуоуп.
Ben Abhazım.
Сара саԥсыуоуп. Уара уаԥсыуоуп.
Sen Abhazsın erkek için.
Уара уаԥсыуоуп. Бара баԥсыуоуп.
Sen Abhazsın bayan için.
Бара Иара даԥсыуоуп.
O Abhaz erkeğe.
Иара даԥсыуоуп. Лара даԥсыуоуп.
O Abhaz bayan için.
Лара даԥсыуоуп.